Trend Medya için hazırladığımız Siyaset Meydanı programından herkese iyi günler. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında karşınızdayız. Yönetmen arkadaşım Bahar Erten'le birlikte hazırladığımız programda bugün Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Tomarza İlçe Başkanı Sayın Emir Demirezen canlı yayın konuğumuz. Sayın Başkan hoş geldiniz. İyi günler dilerim. İyi yayınlar.
İyi günler. Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Kıymetli vaktinizi ayırdınız, yayına katıldınız. Büyük katkı vereceğinizden hiç şüphemiz yok. Sayın Başkan, ülkenin önemli sıkıntıları, sorunları var kuşkusuz.
Evet, evet, evet.
Hepimizi çok yakından ilgilendiren bunları konuşacağız ama müsaade ederseniz ilk kez yayına katıldığınız için biraz sizi yakın tanımama ve izleyicilere tanıtmama izin verir misiniz lütfen?
Tabii, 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 tabii. Emir Demirezen, 1976 Tomarza doğumluyum. Eczacılıkla uğraşıyorum. Eczacıyım. Eczanem var Tomarza merkezde. 2017 yılından bu zamana kadar Tomarza CHP ilçe başkanıyım. Gençlik kollarından daha öncesi çocukluk döneminden beri Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeyiz.
Çocukluk döneminden dediniz. Neler yapıyordunuz çocukken?
Çocukken babam ilçe başkanı, dedem ilçe başkanı.
Aile yok.
Yani bu sülale, aile boyu geliyor bize böylece.
Çok etkilendiğinizi düşünüyor musunuz? Siyasi bilinciniz şekillenirken ailenin genel siyasi anlayışından etkilendiğinizi düşünüyor musunuz? Yani biz akranız aşağı yukarı, yaşıtız sizinle neredeyse.
Evet, evet.
Bizim zamanımızda şöyle bu siyaset evlerde çok konuşulurdu. Yani konuşulurduğundan kasıt büyükler bir araya gelirlerdi. Çocukları biraz uzak tutarlardı bu işlerden ama memleket meselelerine çok kafa yorarlardı, çok konuşurlardı. Hiç tanık olup da etkilendiğiniz oldu mu Sayın Başkan bu sohbetlerden? Duyabildiniz mi Sayın Başkan beni?
Duydum, duyuyorum, anladım ben sizi. En büyük etkilendiğim şey o eskiye bakarak nazaran siyasi ahlak yok şu anda.
Hı hı.
O zaman bir değişik bir ortam vardı. Herkes birbirine sevgi, saygı içindeydi. Şimdi ama o kalmadı. Siyasilerde de yok, insanlarda da yok. Öyle gidiyor yani.
Anladım. Peki, şimdi Sayın Başkan birazcık Tomarza'yı anlatır mısınız? Yani ben biraz biliyorum Tomarza'yı yakından ama bilmeyenler için Tomarza nasıl bir ilçe, ekonomisi nasıl, çarklar nasıl döner? Bunları biraz anlatır mısınız lütfen?
Tabii, Tomarza Kayseri'nin küçük bir şirin bir ilçesi.
22 bin nüfusuna sahip köylerle beraber biliyorsunuz 2014 yılında belediye internat sistemine göre köylerde Tomarza'nın mahallesi oldu. Tomarza'nın nüfusu köyleriyle beraber 22 bin. 10 bin sadece, 10 bin küsuratı da var, 10 bin sadece merkez.
Hı hı.
Tomarza'daki insanlar genelde tarım ve hayvancılıkla geçim kaynakları geçimini sağlarlar. Bunun yanı sıra da son yıllarda kabak çekirdeği belki biliyorsunuzdur. Kabak çekirdeği Türkiye'nin belli büyük bir oranında üretimi Tomarza'dan sağlanmaktadır. Tomarza şirin bir ilçe dedim ama çok geri kaldı.
Öyle mi?
15 yıldır AKP'nin belediyesinde olmasına rağmen, iktidar belediyesi olmasına rağmen iktidarın nimetlerinden Tomarza faydalanamadı.
Hmm.
Her ilçe ileri gitti, gelişti, büyüdü ama Tomarza oldukça geriye gitti. Şu anda özellikle de şu pandemi döneminde de esnaf, ondan sonra halk çok kötü durumda, çok mağdur durumda. Özellikle de esnaf diyebilirim. Ben de bir esnaf olduğum için, hem sağlık çalışanı hem bir esnaf olduğum için insanlar çok kötü durumda. Unutulmuş, geri kalmış. İnan insanlar burada çok mağdur.
Aslında başkente çok yakın değil mi? Yani mesafe olarak bakıldığı zaman 3-4 saatlik 5 saatlik mesafede.
Evet, Kayseri'ye yarım saat, Ankara'ya 4 saatte, 3 saatte gidilebilir yani yakın olmasına rağmen çok geri kalır.
Sayın Başkan, diğer ilçelerde mi aynı durumda Kayseri'de? Yani bir iki gündür Kayseri ve etrafıyla konuşuyorum, ilçe başkanlarıyla vesaire. Aynı durumda mı?
Merkez ilçeler hariç taşra ilçeleri aynı durumda. Aynı durumda. Göç.
Aslında milletvekili vesaire bakıldığı zaman da mecliste de ciddi temsil ediliyor değil mi?
Evet, AKP'nin milletvekilleri yani boş.
Anladım.
AKP'nin milletvekilleri boş. Yani bizim bir milletvekilimiz var. Onun çabalarıyla bütün imkanlarının el verdiği kadarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor ilçelere, il merkezine olsun gerek.
Temel sorun neden kaynaklanıyor? Altyapıyla ilgili mi sıkıntılar var, belediyecilikle mi ilgili sıkıntılar var, yerel yönetimle mi ilgili sorunlar var? Yatırım mesela nasıl? Hani merkez iyi bir ticari merkez aslında Kayseri. Değil mi?
Evet, Kayseri Orta Anadolu'nun yani Konya'dan sonra ikinci büyük ticaret merkezi.
Evet.
Ama işte bundan ilçeleri yararlanamıyor.
Her şey mi toplanmış?
İlçeler evet, ilçeler büyük göç verdi.
Aha.
İnanın merkez Mahalleler, köy diyeyim ben size, sizin anlayacağınız şekilde mahalleler çok göç verdi. İnsanlar burada durmak istemiyorlar. Burada duranlar zengin, küçük çaplı kendine iş kurmuş olan kişiler duruyor. Geri kalan insanlar köyünü, evini terk edip Kayseri merkeze gidiyor. İş sahası arıyor. Kendine iş buluyor. Özellikle de gençlerimiz.
Temel sorun o zaman istihdam yaratılan bir alan yok.
Evet, işsizlik şu anda işsizlik de var Tomarza'da.
Dolayı.
Acayip derecede işsizlik son derece yüksek oranda.
Anladım, anladım. Başka illere göç var mı? Kayseri dışında başka illere?
İstanbul oluyor genelde, Ankara oluyor. Yani iş sahası bulacağı yerlere gidiyor, tercih ediyorlar gençler özellikle.
Anladım. Peki, ekonomi hayvancılık ve çiftçilik üzerinden dönüyor dediniz. Yani ağırlıklı Tomarza'nın hani en önemli gelir kaynakları bunlar dediniz ama bu iki sektörde de ciddi sorun var.
Evet.
Yani hayvancılık yapmak isteyen yapamıyor.
Çok büyük.
Çiftçinin durumu malum ortada. Kredi borçlarıyla özellikle boğuşuyorlar. İcralar vesaire, yani yasal olmayan bir sürü şeyde uygulama da söz konusu gündemde. Bu konuyla ilgili size gelen sorunlar, sıkıntılar, aktarılan bilgiler neler Sayın Başkan?
İki gün önce icra dairesindeydim. Diyebilirim bayağı yüksek miktarda icra dosyaları birikmiş. Gözlerimle gördüm. Bu çiftçinin, esnafın, insanların borçlarından, işte ekonominin iyi olmadığından. Ekonomi iyi olsa icra dairelerinde dosyalar birikir mi?
Evet. Evet.
Veya özellikle bizim Tomarza burası bir mahrumiyet bölgesi. Son 5-10 yıldır iyice yani bitti Tomarza. Büyük ilçe değil yani şu anda.
Sayın Başkan,
Büyük bir köy.
köy gibi. Anladım.
Evet, evet.
Peki şimdi şunu merak ediyorum. Şimdi milliyetçi muhafazakar bir zemini vardır bölgenin.
Doğru, milliyetçi muhafazakar.
Evet, yani bu yan yana konulduğunda son dönemde özellikle hani ekonomik sıkıntılar zaten vardı ama pandemi, bu salgın tuz biber ekti. Nabzı nasıl tutuyorsunuz? Yani hani siyasal anlamda nabzı nasıl tutuyorsunuz ilçede? Ne düşünüyorsunuz? Bir kıpırdanma, bir rahatsızlık, vatandaşta bir siyasi anlamda bir değişkenlik söz konusu mu?
Var. Ekonomi bir, rahatsızlıkta.
Hı hı.
Pandemi iki.
Hı hı.
İnsanların son, özellikle de şu pandemi döneminde son bir yıldır rahatsızlıklarını hissediyorum, görüyorum, duyuyorum. İşim gereği insanlarla içli dışlıyız. Gelen giden insanlar çok oluyor. Bir rahatsızlık var. Ama bu bir yıl sonra, 2 yıl sonra yapılacak seçime ne kadar oranda yansıyacak onu bilemiyorum. Ama şu anda çok büyük rahatsızlık var.
Size unutulur mu bu süreç? Bu zorlu süreç 2 yıl sonra unutulur mu seçim sandık gündeme geldiğinde?
Vallahi onu tam kestiremiyorum. Tam kestiremiyorum.
Öyle mi?
Niye, neden derseniz, nedenini sorarsanız ilçem milliyetçi muhafazakar bir ilçe.
Aha.
Ekonomik durumu iyi olmayan bir ilçe.
Aha.
Yardıma muhtaç bir ilçe. Vakıftan, fondan yardım alan kişiler fazla, sayısı fazla. Onun için bu durumu kestiremiyorum.
Bu 15 yılda arttı mı Sayın Başkan? Yardıma muhtaç olma hali Tomarza'da da arttı mı?
Evet, evet. Son derece arttı. Son derece arttı. Bu iktidar arttırdı bunu. İnsanlar kendi kendine artmadı. İktidar arttırdı. AKP hükümeti arttırdı.
Yani siz bilinçli bir strateji, siyasal strateji mi olduğunu düşünüyorsunuz?
Evet. Evet. Şu anda bir bilinçli. İnsanlar artık yok deme şeyine geldi yani.
Anladım, anladım. Peki, şimdi anladığım kadarıyla tabii yatırım da yok herhalde.
Yok, yok. Herhangi bir fabrika yok, iş sahası yok, atölye yok. Herhangi hiçbir şey yok ilçede. Emekli çok. Emekli insanımız çok.
Zengin ne var Sayın Başkan? Yani siz mesela şöyle bütün olayların dışına çektiğinizde Tomarza'da aslında şunlar, şunlar, şunlar yapılabilir. Bunlar yatırımı gerektiren zenginliklerdir. Bunların sonucunda da şu, şu, şu kalemlerden ciddi bir istihdam yaratılabilir ve işsizlik konusunda mücadele edilebilir dediğiniz zenginliği ne var Tomarza'da? Mesela benim çocukluğumda Tomarza ve civarında çok ciddi bal üreticiliği vardı.
Evet.
Hala devam ediyor mu?
Bal üreticiliği var. Kabak çekirdeğinin daha fazla geliştirilip patentinin alındığı, gerçi patent alındı, daha fazla geliştirilip üretiminin veya satışının daha iyi olması gerekir. Taş ocakları var. Taş ocaklarımız da var bizim.
Tabii tabii doğru söylüyorsunuz değil mi?
Ha, evet.
Taş ocakları vardı. İçki ailesinin falan işlettiği taş ocakları vardı değil mi?
Evet, evet, taş ocaklarımız var. Bunların daha iyi bir çok büyük sektörlerde çalışan taş ocakları var ama kendi çapında böyle açılma, ilçeden açılma pek nadir, binde bir.
Anladım, anladım.
Ha, pazarı pek fazla yok.
Halıcılık vardı bir süre, bir dönem Sayın Başkan, devam ediyor mu?
Yok, şu anda yok. Halıcılık yok. Onu bitirdik.
Evet.
Şu anda yok.
Aslında değil mi? Dünya şeyine bakıldığı, ölçeğine bakıldığı zaman çok önemli bir sanattır ve iyi.
Evet, evet.
El halı.
Ekonomiye katkısı da çok büyüktü.
Çok
Ekonomiye katkısı da büyüktü. Özellikle de kadınların, özellikle de kadınlar.
tabii, tabii.
Ekonomiye katkısı, bir eve katkısı büyüktü. Kocasına destek oluyordu ama işte maalesef son yıllarda
Niye bitti? Yani maliyetlerin yükselmesinden mi bitti, değerinin bulunamamasından mı? Zor bir şeydir çünkü halıcılık, halı dokuma sanatı da çok zor da bir sanattır, değil mi?
biraz da fabrikasyon usulü olunca elde böyle dokumalar, evde kadınların dokuduğu o yönden biraz bitti.
Hmm.
Şu anda binde bir nadire.
Evet. Anladım, anladım. Tabii meraklısı buluyor, arıyor, alıyor ama
Tabii tabii var, var. Genelde binde bir de o kadar yaygın değil.
anladım kadar değil.
Eskisi gibi değil yani.
Anladım. Peki. Şimdi ciddi bir darboğaz olduğu sizde de belli. Ülkenin her tarafında olduğu gibi. Peki esnafla görüşebiliyor musunuz? Bu Covid sürecinde, bu pandemi sürecinde bir yıldır çok ciddi. Sizin de işleriniz sıkıntıya girdi. Yani hani ilişki kurmanız, iletişim kurmanız, vatandaşla buluşmanız. Biliyorum zor şartlarda çalışıyorsunuz ama nasıl bir yöntem geliştirdiniz? İnsanlarla nasıl görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz?
Esnaf şu anda çok rahatsız. Özellikle de küçük esnaf. Kapamalardan şikayetçi. Bize gelince mi pandemi?
Hmm.
Kendine gelince bir şey yok diyen çok insanlar var. Lebalep kongrelere gidildiğinde burada çok insanlar rahatsız oldu. Özellikle de esnaf kesiminden.
Evet.
Borçlarının ödeyemediklerini, bankalardan aldığı kredilerin, esnaf kefaletten aldığı kredilerini ödeyemediklerini, günlerinin geldiğini belirten kişiler çok oldu. İletişimimizi de geriden mesafemizi koruyarak, sosyal mesafemizi koruyarak, kurallara uyarak o şekilde iletişimi de sağladık.
Anladım.
Belediyemizin de kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, belediyemiz de bu dönemde, pandemi döneminde sınıfta kaldı Tomarza'da.
Öyle mi?
Evet, evet, ilaçlama yok. Özellikle de esnaf iş yerlerini, temizlik yok, hijyen yok, denetleme yok. Yani terk edilmiş, herkes kendi halinde bir ilçe burada şu anda. O konumda.
Anladım. Şimdi sizin genel merkezin, CHP Genel Merkezi'nin bir talimatı var.
Evet.
Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki yani sanki yarın seçim olacakmış gibi teşkilatın çalışmasını istiyorum dedi.
Evet.
Bu anlamda bildiğim kadarıyla teşkilatlar bütün sandık gözlemcilerini falan da belirleyip o organizasyonu da sağlıklı bir şekilde yürütebilmek anlamında önemli bir omurga çalışma yapıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Siz tamamladınız mı bu çalışmalarınızı?
Sandık görevimiz tamamlandı. Herhangi bir sıkıntı yok. Birkaç mahallemize üyemiz eksikti. Onda salgında gerek gittik mesafemiz koruyarak, gerekse de telefonla bilgilerini aldık. Üye kayıtlarımızı tamamladık. Yani genel merkezin talimatlarını yerine getirmeye çalıştık gücümüzün yettiği kadarıyla.
Peki son olarak Sayın Başkan, Tomarza'nın nereye ihtiyacı var? Şöyle bir sıraladığınız zaman en önemli 3 problemi nedir ve siz neler yapılsın istiyorsunuz?
Tomarza'nın çok şeye ihtiyacı var. Bir şeye ihtiyacı yok ki. Tomarza'nın çok şeye ihtiyacı var. Bir defa Tomarza'nın insan idare eden idarecilerinin değişmeye ihtiyacı var. Hükümetin değişmesine ihtiyacı var. Adil bir şekilde yönetilmeye ihtiyacı var Tomarza'nın. Ekonominin düzeltilmesine ihtiyacı var. Bir var da var. Her şeye ihtiyacı var. Tomarza'nın neye ihtiyacı yok ki?
Hı hı.
İnsanlar işsiz, insanlar umutsuz. Yani çok eskiden, özür dilerim, eskiden şu anda biraz düştü, azaldı da eskiden 50'yi geçkin kahve vardı Tomarza'da. 50'yi geçkin kahve. Bu kahveler neden olur? İşsiz insanlardan olur. Hepsi de Cumhurbaşkanımızın dediği gibi lebalep, lebalep doluydu.
Buyurun.
Evet, evet. Şu anda biraz azaldı da. Neden bunlar? Neden?
Sebebi insanların dükkanlarını kapatmaları herhalde, değil mi?
İşsizlikten kaynaklandı. Evet, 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 evet. Hani kepenk indiren de var. Kepenk indiren yok mu? O da var. Küçük küçük esnaf bitti. Büyük esnaf, büyük alışveriş merkezleri, her iki tane şube, üçer tane şube açılmaya başladı. Küçük esnaf bitti. Çaresiz.
Hı.
Kredisini ödeyemez durumda. Ondan diyorum ya, icralara düşmüş durumdalar.
Tabii. Tabii.
Allah yardımcımız olsun. Tomarza'nın özellikle de Allah yardımcısı olsun diyorum.
Gerçekten kolaylıklar dilerim. Sayın Başkan, özel bir soru sormama müsaade eder misiniz? Şimdi siz eczacısınız, çalışanısınız.
Tabii buyurun. Evet.
Korona ile mücadele konusunda da en ön saflarda oldunuz. Yani 24 saat çalıştığınız zamanlar bile oldu bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet, nöbetlerimiz oluyor.
Ekonomik sıkıntıları dolayısıyla ilaca ulaşamayan, size gelip yardım isteyen oluyor mu? Geçenlerde bir seyahatte zannediyorum Kemal Bey, Kemal Kılıçdaroğlu'nun işte görmüştüm.
Evet.
Veresiye yazdırılan ilaçlar listesini eczacılar hani bu tip olaylarla karşılaşıyor musunuz, taleplerle?
Evet, evet, evet. Saymakla bitmez. Çok, çok, çok.
Öyle mi?
1 lirayı, 2 lirayı, 3 lirayı yazdıran insanlar var.
Bırak büyük meblağları, 2 lira 3 lirayı sonra vereyim diyen insanlar var.
Hmm.
Yani var çok çok sınırsız yani. Böyle şeyde sayılacak yok yani.
Siz kadın kolları ve gençlik kolları nasıl çalışıyor teşkilat ilçede?
Vallahi şu anda işte pandemiden dolayı özellikle de kadın kollarımızda herhangi bir faaliyetimiz yok.
Peki.
Gençlik kollarımızda geçen sene pandeminin ilk başladığı dönemlerde, bu salgının ilk başladığı dönemlerde Ramazan'la beraber olmuştu. Ramazan'a denk gelmişti. Durumu iyi olmayanlara, partililerimize, özellikle de durumu iyi olmayanlara gençlik kollarımızla beraber gıda yardımı dağıttık. Yardımcı olduk. Özellikle de bu ilaç evinde tedavi gören kişilere gençlik kollarımız ilaçlarını ulaştırdı. Bu gibi faaliyetlerimiz oldu geçen sene. Ama bu sene herhangi bir faaliyetimiz olmadı. Salgın biraz daha yükselince, trend yapınca.
Değil mi? Tabii yoğunlaşınca.
Evet.
Anladım. Peki Sayın Başkan, benim bilmediğim, sizin söylemek istediğiniz, benim eksik bıraktığım ama sizin yakından takip ettiğiniz Tomarza'ya ilişkin başka bir önemli mesajınız var mı?
Teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için, sesimizi duyurduğumuz için. Burada o da sıkıntı. Basınımız var ama pek o kadar şeyimiz yok. Dışarıya açılma şeyimiz yok. Sesimizi duyuramıyoruz. Teşekkür ediyorum sizlere. Bir nebze olsun sesimiz oldunuz.
Ben de çok teşekkür Rica ederim. Ben de çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz, iyi ki katkı verdiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Önemli konuları aktardınız, bilgilendirdiniz. Doğru bilgiye, doğru habere ulaşabilmek için aslında biz de aracı olmaya çalışıyoruz diyelim. Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. İyi ki katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İzleyiciler, Trend Medya için hazırladığımız Siyaset Meydanı programında bu akşam CHP Kayseri Tomarza İlçe Başkanı Sayın Emir Demirezen canlı yayın konuğumuzdu. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.